Üç şehir, üç hikaye. Umut veren hikayeler dinleyelim, umut veren hikayelerimizi anlatalım. New York Sabır. Zorlu geçen New York günlerimde İstanbul'da yaşayan arkadaşım Sandra ile sık sık mesajlaşırdık. Günlerden bir gün oğlunu ziyaret için şehrimize gelince daha önce yazarak anlattığım, yaşadığım yeri, evimi, nehri gören manzaramı, gelip geçen yelkenlileri gösterdim. Sandra İstanbul'a dönünce yazışmaya devam ettik. Üzgün ve çaresiz hissettiğim bir gün "Sabret Suzi, sabır" yazdı. Ardından ilave etti. "Hadi pencereden bir bak bakalım. Belki bir yelkenli geçiyordur." Dinledim arkadaşımı. Gerçekten de bir yelkenli geçiyordu. Üstelik üzerinde kocaman harflerle Patience yani sabır yazan bir yelkenli. Gözlerime inanamamıştım. O gün bugün sabır gerektiren durumlarda üzerinde sabır yazan o yelkenliyi hatırlar, arkadaşımın bana sevgiyle yaklaşımını hep hissederim. Sevgi demişken, İstanbul, sevgi. Seneler sonra İstanbul'a geri dönünce sadece sevdiklerime kavuşmakla kalmadım, tam otuz sene sonra Facebook sayesinde lise sınıf arkadaşlarımı buldum. Hepimiz bir araya gelince liseliymiş gibi davrandık. Kimse değişmemişti sanki. Kaldığımız yerden devam ediyorduk. Serkan yanımda belirip merhaba dedi. Onu gördüğümde içimi sevinç, mutluluk gibi birçok pozitif duygu kaplamıştı. Ne çok özlemiştim Serkan'ı ben meğer. Ortaokulu beraber bitirdiğimizde, liseye başka bir okulda devam edeceğini öğrendiğimde çok üzüldüğümü hatırladım. Serkan başka şeyler de hatırlıyordu. "Sen bir şarkıyı çok severdin" dedi. Şarkının adını söyledi. Ben hatırlayamayınca da melodisini mırıldadı. İşte o an, o şarkıyı duyduğum o an geçmişe, çok eskilere gittim. Onu göreceğim diye sevinçle okula gidişimi, onun yanında aynı sırada oturuşumu, o sevimli yüzünü, heyecanla bir şeyler anlatmasını anımsadım. Kalbim sevinçle doldu, çok duygulandım. O zamanlar henüz on dört yaşındaydık. Benim sevdiğim şarkıyı nasıl da hala hatırlıyordu. Sanırım o gidecek diye sevdiğim şarkının sözleri şöyleydi. Neredeysen orası benim cennetim. Sevgi neydi? Zaman, mekan öneminin olmadığı tek ve sonsuz gerçek.
Sevdiğiniz şarkının otuz sene sonra bile hatırlanmasıydı sevgi. Çocukluk ve sevgi işte. Naif, içten, koşulsuz, saf ve hakiki. Çocukluk demişken, Tel Aviv, güven ve cesaret. Yıllar sonra Tel Aviv'e yerleştiğimde ise neredeysem orası benim cennetim yaptım o şarkıyı bazen. Aşk halinde gün batımlarını, doğayı memnun mesut izlerken birdenbire korona günleri ile beraber malum sanal canlı yayınlar başladı. Ve o yayınlarda izlediğim neredeyse bütün tanıdıklarımdan bir tanesi de ilkokul arkadaşım Dani'ydi. Okula başladığımız ilk günü hatırladım. Annelerimizle beraber sınıftaydık. Öğretmenimiz annelerimizi artık uğurlama zamanının geldiğini söylediği zaman herkes ağlamaya başladı. Ben ise anneme gidebileceğini söyledim. Okul bitince annem onu nasıl da hemen yolladığımı sorunca Dani oradaydı da ondan demiştim. Yuvadan arkadaşımdı, onun varlığı bana güven ve cesaret vermişti. Bu anım İstanbul'da geçse de Tel Aviv'de en ihtiyacım olan bir süreçte hatırladım. Bugünlerde de güvende ve cesur hissetmem için birçok neden var. Yayından sonra Dani'ye anımı yazınca çok etkilendi ve bir sonraki canlı yayınında sevinçle ilkokul arkadaşım da burada deyiverdi. Anlattıklarım arkadaşlarımın isimleri dışında tamamen gerçektir. Eksiği vardır, fazlası yoktur. Umut veren hikayeler dinlememizi ve anlatmamızı dilerim. Umut demişken, onunla ilgili hikayem de bir sonraki yazıma kalsın.